Çocuk keyifle ders çalışmadığı zaman anne baba oturduğu yerde böyle çıldırıyor. Bu çocuk kitap okumuyor, ders çalışmıyor, geleceği ne olacak diye. Çocuğa dersiniz ki yarım saat şurada otur, sana ödül vereceğim. Şımarık çocuk o ödülü almak için yarım saat oturur. Ama hiperaktif çocuk oturamaz. Hani bugün evlerinizde kızıyorsunuz ya, Allah kahretsin, yordun, mahvettin, bitirdin, kafan çalışmıyor, basmıyor. Bunların hepsi yanlış. Çünkü bu çocukların hepsinin kafası çok iyi çalışıyor. Hocam çocuğum beni anlamıyor. Anlayamaz. Çocuk anlayamaz. Çünkü çocuk anne baba olmadı. Ama biz genç olduk. Biz çocuklardan bir şey istiyoruz da biz ne veriyoruz? Biz ne yapıyoruz? Kanuni Sultan Süleyman bunları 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 yapmış diyor. Sen ne yapıyorsun diyor. Oradan çocuk da diyor ki iyi de diyor. Onun babası da Yavuz Sultan Selim'di diyor.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Tükenmez Kelam YouTube kanalındayız. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Bugün size hem ebeveynlerle ilgili hem gençlerle ilgili bir takım sorular soracağız. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tamam, harika. Elbette, elbette. Öncelikle tüm takipçilerimize diyelim, tüm katılımcılarımıza hoş geldiniz diyelim. Ben Mehmet Ali Çiçekçi, eğitimci bir yazarım. Eğitim hayatıma fizik öğretmeni olarak başladım. Yıllarca fizik öğretmenliği yaptım ve şunu fark ettim. Hiçbir öğrencinin nerede fizik, kimya, tarih, coğrafya değil, motivasyon. Motive olmuş bir birey her şeyi yapar, motive olmuş bir öğrenci her şeyi başarır. Çocukları motive etmeye başladık ama bir şeyi fark ettik. Çocuklar çalışmayı bilmiyor. Bakın, hep çalış diyoruz. Ama çalışmayı öğretmedik. Binlerce saat matematik verdik ama bir saat matematik nasıl çalışılır dersini alan var mı? Ben karşılaşmadım. Planlı ol diyoruz, zaman kazanıyoruz. Plan yapmanın püf noktaları var. Çoğumuz bilmiyoruz. Bu nedenle yapamıyoruz, yapsak da uygulayamıyoruz. Tekrar yap. Herkes tekrar yap diyor. Bununla birlikte hangi süreçte nasıl yapacak bunu çok anlatmıyoruz. Yani ne yapacağımız hep söyleniyor ama nasıl yapılacağı çok da söylenmiyor. Bu anlamda ben fizik öğretmenliği bırakıp yüksek lisansımı eğitim fakültesinde başlayarak iki bin üç yılından beridir, yaklaşık yirmi yirmi bir yıldır eğitimin içerisindeyim. Bütün derdim çocuklarımız keyifle ders çalışsın. Çocuklar keyifle ders çalışınca anne babalar da keyifle evlerinde oturabilecekler. Çünkü çocuk keyifle ders çalışmadığı zaman anne baba oturduğu yerde böyle çıldırıyor. Bu çocuk kitap okumuyor, ders çalışmıyor, geleceği ne olacak diye. Dolayısıyla bütünsel bir katkı anlamında çocuklarımızla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Hızlı okuma, hafıza, dikkat, ders çalışma becerileri, disiplini, tamamen bunların üzerine eğitimlerimiz var, seminerlerimiz var, konferanslarımız var, canlı yayınlarımız var, Reels atıyoruz. Her anlamda eğitime katkıda bulunmak için uğraşıyoruz. Bugün de sizin misafiriniz olduk.
Çok teşekkür ederiz hocam. O zaman sorularımıza geçelim.
Lütfen.
Sizce çocuklarda dikkat eksikliğinin temel sebepleri neler olabilir?
Dikkat eksikliğinin temel sebepleri e, araştırmalar sonucunu vereyim. Bir, genetik faktörler. Yani baktığınız zaman yüzde doksan yüzde doksan beş dikkat eksikliği olan çocuklar anne babalarında da varmış. İkincisi, kötü bir hamilelik, huzursuz bir hamilelik çok ciddi bir etken. Üçüncüsü, yanlış ebeveyn tutumu. Şimdi şımarık çocukla hiperaktif çocuğu mesela çok karıştırıyorlar. Ya diyor çocuğum bu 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 mu? Çok basit. Çocuğa dersiniz ki yarım saat şurada otur, sana ödül vereceğim. Şımarık çocuk o ödülü almak için yarım saat oturur. Ama hiperaktif çocuk oturamaz. Anne babaların çoğu da bu bilgilere sahip olmadığı için yanlış tutum davranışlarla bunu maalesef çözümsüzlüğe götürebiliyorlar. Beslenme, bu çok önemli. Artık G D O'lu yiyecekler hayatımızın her alanında işlenmiş şekerlemeler, boyalı yiyecekler, donmuş yiyecekler, bunların hepsi beyin hücrelerinin arasındaki iletişimi sağlanmasında zarar veriyorlar. Mesela çocuk cipsi yiyor, cips çocuğun beynini yiyor. En önemlisini en sona sakladım: teknolojik aletler. Şu an beni çekiyorsunuz. Video alıyorsunuz. Bu video yirmi dört tane fotoğrafın arka arkaya çekilmesidir. Şu an kamera benim her bir saniyede yirmi dört fotoğrafımı çekiyor. Dolayısıyla oynatırken de yirmi dört taneyi saniyede oynatıyor. O nedenle hareketli görüyoruz. Şimdi beyin yirmi dört kareye alışıyor. Şimdi çocukları düşünün. Bugün bebeklerin elinde tablet var, bilgisayar var, cep telefonu var. Saniyede yirmi dört kareye alışıyor. E bu çocuk okula gidiyor. Ders dinleyecek. Öğretmen aynı karede. Harfler, kelimeler yavaş. Dolayısıyla dikkat dağılıyor. Yani dikkatin bir değil birden fazla maalesef sebebi var. Her biri için ayrı ayrı bir yaklaşımda bulunmak gerekiyor. Hiperaktif insanların en büyük eksiklerinden biri sol beyin daha geridedir. İki beynimiz var. Biri sol beyin, mantık. Dinler, listeler, sıralar, kategorize eder, okur göz yazar, işitsel görsel yollarla öğrenir. Sağ beyin crazy, çılgın, renk, koku, tat, müzik, hayal gücü hepsi sağdadır. Şimdi sol beyin frendir. Sağ beyin gazdır. Şimdi ben analiz yapıyorum çocuklara dokuz bölümde otuz sekiz alanda check-up'ını çıkartıyorum ve bunlardan ilki hangi beynini baskın kullanıyor? Bugüne kadar üç bin beş yüz analiz yaptım. Hiperaktif olup da sol beyni gelişmiş bir tane öğrencim var. Onun dışında hep sağ beyin, hep sağ beyin. Sol beyin mantık. Çocuğa diyoruz ki oturmalısın, yapmalısın, çalışmalısın, kitap okumalısın, ders dinlemelisin. Melisin, malısını bu çocuklar duymuyor. Sağ beyin. Hiperaktivitede yaptığım şeylerden bir tanesi eğitim boyutuyla sol beyni geliştirmek. Sol beyni ne kadar geliştirirseniz o kadar başarı sağlayacaktır. Ve dikkat nerede dağılıyor? Yani kitap okurken dağılıyor. Neden? Kitap sol beynin görevi. Sağ beyin aynı anda devreye girdi girdi girmedi gidiyor. Dinlerken dağılıyor. Şimdi çocuk dinliyor, sol beyin devrede ama sağ beyin başka yerde bitiyor. Onun için her iki beyni gerçekten kullanmak gerekiyor.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile mücadele ederken başka neler yapılabilir?
Bir kere hayatımızda mücadele kelimesini kaldırmak gerekiyor. Burası çok önemli anne babalarda. Kullandığımız her bir kelime bizim enerjimizi etkiliyor. Mücadele dediğimizde ortada savaş var. Sorun var. Çözülmesi gerekiyor. E, çözüm ne? Farklı şeyler. Nasıl dans edilecek? Öyle diyelim. Hani sedir ağaçları çok sert rüzgarla böyle direnmek isterler ve kopar giderler. Ama çam ağaçları rüzgarla birlikte dans ederler. Anne babalar da buna uyum sağlasınlar. Bir kere bunu çok ciddi bir hastalıkmış gibi kabul etmesinler. Bununla birlikte yok öyle bir şey deyip hafife de almasınlar. Çünkü dikkat eksikliği ve hiperaktivite boyutu baktığınız zaman sadece akademik boyutta alıyoruz biz bugün hayatta. Akademik boyuttan çok daha önemli noktalar var. Bunlara da dikkate almak zorundayız. Yani depresyona girme, bunalıma girme, kendine zarar verme, başkasına zarar verme, iş eş değiştirme, tamamen kapasiteyi kullanamama, bunların hep psikolojik boyutta. Bunların sonuçları çözüm adına da iki noktadan gitmek gerekiyor. Biri tıbbi boyut, biri eğitim boyutu. Şimdi tıbbi boyutla ilgili olarak o bana düşmez. Onunla ilgili olarak ilaç kullanımı öneriliyor. Bununla birlikte doktorlar bile, psikolog veya psikiyatristler bile hem fikir değil kullanalım mı, kullanmayalım mı? O anlamda kesinlikle güvenecekleri bir doktorla yollarına devam etmelerini öneriyorum. Eğitim boyutunda yapılacak o kadar çok şey var ki dikkati toplayacağız. Dikkat geliştirilebilir bir beceridir. Bakın çoğumuzun fark etmediği nokta bu. Ve özellikle doktorlarla da görüştüğümde aynısını söylüyorum. Sadece ilaç değil. Dikkat geliştirilebilir bir beceri. Nasıl vücudunuzu geliştirebiliyorsunuz? Belli çalışmalar yaparak kaslarınızı geliştiriyorsunuz. Dikkat kaslarını da geliştirebilirsiniz. Çok basit birkaç tane vereyim size. Alfabeyi Z'den geriye sayın. Her gün farklı şeyler yapın. Mesela akşam yatağa girdiniz, o günü hatırlayın ama tersten yapın. Bunların hepsi dikkat geliştiren şeyler. Şimdi ben İnovatör Beyin Uygulamaları diye bir kitap hazırladım. Kitabı bir seminerde imzalayıp verdik. Akşam telefon geldi. Veli diyor ki bu kitabın cevap anahtarı yok. Yok. Çünkü bilmesini istemiyorum ben. Düşünebilmesini istiyorum. Bugün en önemli sıkıntılardan biri bu. Çocuğa soruyoruz. Ya biliyor ya bilmiyor. Düşünmüyor. Şimdi iki kere altmış kaç diyorsun çocuğa? Aa diyor yüz yirmi. Harika. altmış kere iki kaç diyorsun? altmışları öğrenmedik diyor. Burası çok önemli. Dikkati çözmek adına yapılacak en güzel şey farklı şeyler yaptırmak. Beyni geliştirmek. Alfabeyi geriye saydırın. Yüzden geriye yedişer sekizer saydırın. Zor olan şeyler. Şimdi çocuk geliyor yanıma, çok basit diyorum ki uçan halıya binsen, şu an yanına uçan alıp gelse nereye gidersin? Düşünüyor. Düşünmesi önemli. Mesela size bir basit bir soru sorayım. Annenizi bir eşyaya benzetseniz neye benzetirsiniz? Bak hemen düşündün. Önemli nokta bu. Cevap vermeyebilirsin de. Burası önemli benim için. Düşünsün. Farklı şeyler sorun ya. Farklı şeyler sorun. Yani ağaçlar yeşil değil kırmızı olsaydı ne olur? Veya insanlar üç metre boyunda olsaydı ne olurdu? Tarihe gitsen hangi yıla gidersin? Hangi kişiyle tanışmak istersin? Ona ne söylersin? Bunlar çok önemli şeyler. Yani Ben bunu bir dördüncü sınıf öğrencisine sordum. Geçmişe gitse, gidecek olsan nereye gitmek istersin? Gelen cevap çok şaşırtıcı. Dünyanın oluşumunu izlemek isterdim diyor. Bakın çocuklarımız muhteşem yaratıklar. Hani bugün evlerinizde kızıyorsunuz ya. Allah kahretsin, yordun, mahvettin, bitirdin, kafan çalışmıyor, basmıyor. Bunların hepsi yanlış. Çünkü bu çocukların hepsinin kafası çok iyi çalışıyor. Deha beyinle ilgili bir çalışma yaptım üç yıl. üç yılın sonunda şunu fark ettim. Her çocuk dahi. Biz anne baba öğretmenlere düşen onu çıkartmak. Biz bilgiyi yüklüyoruz. Öğretmen olarak da, anne baba olarak da aman bilsin. Özel dersler, onlar bunlar. Bugün bilgiyi her türlü alıyor ki bak YouTube'da. Çok basit. Benimle karşı karşıya kalamayacak insan, belki de Türkiye dışında bir insan bu bilgiyi alacak. Alıyor. Çocuk YouTube'a bir giriyor, dersi de giriyor. Tak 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 izleyip gidiyor. O zaman ben ne vermeliyim bu çocuğa? Bilgiyi dışında her şeyi vermeliyim. Ama biz sadece bilgi veriyoruz. Düşünebilme becerisi. Dikkat dağınıklığını çözebilecek ilk nokta bu. Düşünebilme becerisi. Anne babalar lütfen akşam oturun. Kapatın şu televizyonları. Soru sorun. Soru üretmesini isteyin çocuğunuzun. Benzer. Ama cevabı bilinmeyen şeyler olsun. Bilinen şeyler. iki kere iki dört. Tamam, bitti. Ne kattı çocuğa? Çocuk hiçbir şey katmıyor ki. Yani Kur'an-ı Kerim'e bakıyorsunuz. Düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Anlamaz mısınız? İdrak etmez misiniz? Ama biz hep ne yapıyoruz? Öyle bir toplumuz ki yolda gidiyoruz. Tabelalara bakmıyoruz. İlla birine soracağız. Hani sora sora Bağdat bulunur. O da kalmadı. Bakın şurası çok önemli. Her şeyi akıllaştırdık. Telefonlar akıllandı. Evleri akıllandırdık. Televizyonlar akıllandı. Ama insanları akılsızlaştırıyoruz. En önemli sıkıntılardan bir tanesi bu. Düşünmeyen insan. Düşünmeyen insan tehlikelidir. Her anlamda tehlikelidir.
Gençlerle iletişimde ebeveynlerin nelere dikkat etmesi gerekir?
İlk olarak gençliklerini hatırlaması gerekir. <laughs> Şimdi geliyor veli bana diyor ki hocam çocuğum beni anlamıyor. Anlayamaz. Çocuk anlayamaz. Çünkü çocuk anne baba olmadı. Ama biz genç olduk. Dönüp de bu ayı nasıl yetiştireceğim? Para yetecek mi? Çocukların masraflarını nasıl karşılayacağım? Elektrik, telefon faturalarını nasıl ödeyeceğim diye hiç düşünmedi çocuk. Veya işte ütü yapmalıyım, çamaşır yapmalıyım, çocuk eve gelecek, yemeği yetiştirmeliyim. Bunların hiçbirini çocuk düşünmedi. E bugün biz çocuktan bunu bekliyoruz. E geçmişe gidelim. Biz o yaşlarda ne hissediyorduk? Ve şurası çok önemli. Geçmişe gidelim dediğimizde arada en az bir yirmi beş otuz yıl fark var. yirmi beş otuz yıl önceki olaylarla bugünkü olayları karşılaştırmamak gerekiyor. Bakın en önemli nokta bu. Şimdi eskiden kuşak çatışması olurdu. Dede ile torun arasında. Şu an iki kardeş arasında kuşak çatışması var. Dolayısıyla empati, her şeyin kökeninde empati.
Empatik yaklaşmak gerekiyor çocuklara. Bugün çocuklar niye ders çalışsınlar? Ben çocukluğuma gidiyorum. Ben ders çalışan bir çocuk değildim. Ben çok geç fark ettim öğrenmenin, kitap okumanın verdiği hazzı. Ben başarmanın tadını çok geç vardım. Keşke çok daha önce varsaydım. Bunun en önemli nedenlerinden biri annemle çatışmaları. Çünkü çatıştığın için yani şunu düşünemiyorsun ya, ben ders çalışmalıyım. Niye? Çünkü sürekli bunu söylüyor zaten bir tanesi. İnatlaşıyorsun. O yaşta ergenlik diyorsun, inatlaşma diyorsun ki şu an ikide ikinci veya dördüncü yaşında da erken ergenlik diye isimler de veriyoruz. Yok öyle bir şey. Yani dört yaş inatçılığın oluştuğu bir şeydir. Erken ergenlik diye bir şey yoktur. Niye dört yaşta oluşuyor inatçılık? Hepimiz önce doğarız, ait olmak isteriz birincil olarak. Sonra birey olmak isteriz. Şimdi çocuk iki üç yaşlarındayken annenin eteğinden çeker, babanın pantolonundan çeker, elini tutmak ister. E büyür, üç dört yaşına gelir, elini ver, ben büyüdüm artık der. Oraları çok iyi yakalamak gerekiyor. E, gençler de artık e, lider ruhlu. Gençler bizden daha çok şey biliyor. Bu kuşak çatışmasında şu an e, hani eskiden dede torunu anlatırdı. Şu an biz çocuklardan öğreniyoruz. Yani babanın biri diyor ki gel oğlum diyor, biraz konuşalım, erkek erkeğe artık büyüdün diyor. Sor diyor baba ne öğrenmek istiyorsun? Bu noktada çocuklar bizden çok daha ileri noktada. Bizim çocukluğumuza göre çok daha ileri noktada. Yani bakıyorum televizyon kanallarının siyah beyazdan renkli olduğu zamanı hatırlıyorum ben. Yaşım da çıkıyor ama T V bir vardı, iki olduğu zamanı hatırlıyorum. Star T V çıkmıştı ilk özel T V, oley. E şimdi benim gençliğimle, benim çocukluğumla bu çocukların çocukluğu aynı değil ki. Bu çocuklar her şeyin içerisinde hiçbir şeyleri yok. Biz hiçbir şeyin içerisinde çok şeyimiz vardı. Yani şu farkındalığı yaşadığımda bugünkü parayla örneklendirmek istiyorum. bin liraya çocuğuma oyuncak aldım. on dakika sonra sıkıldı attı. Döndüm bir mobilyacıya gittim. yüz liraya bir çuval oyuncak aldım. Kesilen tahta parçaları. elli liraya zamk yapıştırıcı aldım. Bir de boyası vardı kendisinde. Verdim. Bir ay oyun oynadı onunla. Yani bugün gençlerin gözlüğünden bakabilmek gerekiyor. Kuş misali sıkarsan boğuluyorlar. Bıraksan uçacaklar. Denge. Ve en önemli iletişim dinlemeleri. Biz bizi dinleyeni dinleriz. Şimdi sizin bir arkadaşınız olsa, sizi hiç dinlemese, gelip bir gün anlatmak istese dinler misiniz? Ama tam tersi sizi sürekli dinleyen biri olsa bir sıkıntı olduğunu anlatmak istese dinlersiniz. Çocuklarla iletişimin birinci noktası o. Dinlemek. Bakın ben birçok sektöre çalışma yapıyorum. İş dünyasında da yapıyorum. Satışta hep şunu öğretmişler. İyi konuşun, çok satış yaparsınız. Hayır. İyi dinleyin. Eğer aranan, eğer mıknatıs insan olmak istiyorsanız, sevilen bir insan olmak istiyorsanız iyi dinleyici olun. Allah boşuna iki kulak vermedi. Bir ağız. Buyurun.
Ailelerin çocuklarda kıyas yöntemine başvurduğunu görüyoruz. Kıyas nelere sebep olabilir?
Çok şeye. Öğrencilerle ilgili belli çalışmalar yapıyorum. Onlara bir anket düzenledim. Sizi en çok etkileyen, üzen ne? Kıyaslanmak.
Kardeş diyoruz ya, karındaş. Kardeşin kökeni karındaş. Aynı karnı. Çocukluğumuzda kardeşimizle kıyaslandığımızda ne hissettik? E bugün onunla, bununla, şununla kıyaslıyoruz. Seni kabul etmiyorum. İyi değilsin, yetersizsin. Mesajları direkt vermiş oluyoruz. Ve onların dışında çok fazla mesaj daha var. Bir tanesi geliyor, bak diyor, Kanuni Sultan Süleyman bunları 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 yapmış diyor. Sen ne yapıyorsun diyor. Oradan çocuk da diyor ki iyi de diyor, onun babası da Yavuz Sultan Selim'di diyor. Baba bir şey söyleyemiyor. Biz çocuklardan bir şey istiyoruz da biz ne veriyoruz? Biz ne yapıyoruz? Çocuk sizi kıyaslarsa ne yapacaksınız? Şu daha çok harçlık veriyor. Bu daha çok şey alıyor. Bunun busu var. Ne hissederiz? Eşler kıyaslandığında ne hissederiz? Bunu çok iyi yakalamak gerekiyor. Az önceki soruyla aynı şey. Empati. Kıyaslanmak istemiyorsanız kıyaslamayacaksınız.
Gençlerde sosyal medya ve ekran bağımlılığı ile alakalı ne düşünüyorsunuz? Bu konuda neler yapılabilir?
Ah, telefon almamalıyız. <laughs> Evdeki televizyonları kaldırmalıyız. Bunu yapmak mümkün değil. Almamak değil. Kesinlikle çözüm bu değil. Bunun yerine doğru sınırlandırmalar, doğru yaklaşımlar. Bütün çocuklar kararlı ebeveyn ister. Mesela hiperaktiflerde bunu özellikle anlatıyorum. Çocuklar kararlı ebeveyn isterler. Bir gitsenize çocuk yaşınıza. Anneniz var, babanız var. Dünyada en çok güvendiğiniz ama kararsız, elinizde parmağınızla oynatıyorsunuz. Dünyaya güvenmezsiniz ki. Onun için mutlaka kararlı olmak gerekiyor. Çocuğunuzla oturun. Tamam. Daha telefon alınmadan önce anlaşın. Alacağım. Günde şu kadar sınırın var. Bu sınırı geçtiğinde bu olur. En kötü elinden alırım. Bunu ortak karar şekline getirmek gerekiyor ama. Mesela sorun. Çocuğa sorun. O kararı ben bu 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 demeyin. Telefonu alacağım. Günde ne kadar oynayalım? Şu kadar, bu kadar. Çocuklar zaten hep çok ister. Ortada bir buluşun. Peki uymadığında ne yapacağız? Kendi karar versin. Çünkü çocuklar kendi verdikleri, sadece çocuklar değil, hepimiz kendi verdiğimiz karara daha çok uyma eğiliminde oluruz. Mesela oğluma ben bir saat koyuyorum. Bir bakıyorum uyarmışım. Bir saat on beş dakika. Ertesi gün on beş dakika az oynayacak. I mı? Üzgünüm. Çocuklar bir böyle sizi yoklarlar. Çok akıllılar, çok zekiler. Yoklarlar. O yoklamaları geçemezseniz kalıyorsunuz. Çocuklar çok iyi kullanırlar. Bakın çok iyi kullanırlar ve o anlamda şu fıkra her zaman hoşuma gider. Babayla çocuk gidecek de anne babaya sesleniyor. Aldın mı şunu? Aldım diyor. Bunu aldın mı? Aldım. Şunu aldın mı? Aldım. Çocuk diyor ki baba diyor çikolata aldın mı? Oğlum ne çikolatası? E hani parkta canım sıkılır böyle istediğimi yapmadığın zaman sana bağırıp çağırdığımda susturmak için çikolata vereceksin ya. Onu da al diyor. Çocuklar çok zeki. Onun için kesinlikle şu soruyu soruyor. Çocuğumuza uyuşturucu verir miyiz? Vermeyiz değil mi?
Ekran. Uyuşturuyor. Uyuşturuyor. Dolayısıyla sonuçta ya şöyle bir facia söyleyeyim size. otuz yıl sonra, bakın otuz yıl sonra çocuklarımızın, belki de bizlerin bu ekran bağımlılığından dolayı bütün gün elimizde telefonlar, Wi-Fi'ler her yer. otuz yıl sonra yaşayabileceğimiz beyin hastalıklarını ne tıp öngörebiliyor ne de ben. Şimdi yüz yıl önce dersin ki çok dumana kalırsan, dumanda kalırsan, kömür madeninde çalışırsan şu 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 riskler vardır. Bunu bilirsin ama şu an otuz yıl önce her şey bu kadar yoğun değildi. Evet, telefon vardı ama bu kadar kullanmıyorduk ve otuz yıl sonra ne yaşayacağımızı bilmiyoruz şu an. Onun için sınır, sınır, sınır. otuz yıl sonra o teşekkür, takdir belgelerinin hiçbir önemi kalmayacak bir kağıt parçası. Ama bugün kazanacağı öz sevgi, öz saygı, özgüven, öz disiplin, öz yönetim, öz kontrol. Sevgili anne babalar, çocuklarımızı neye hazırlıyoruz? on yıl sonra bizden ayrı olacaklar. Oralara hazırlıyor muyuz? on yıl sonra üniversiteyi bitirip gittiği zaman, on yıl da bırakın ya, evinizden çıktığı anda kendi kararlarını vermesi gereken olaylar yaşayacaklar. O beceriyi kazandırabiliyor musunuz? Arkadaşı bir sigara uzattığı zaman hayır demeyi öğretebiliyor muyuz? Veya sevilme ihtiyacı için kavgaya girme, bir çeteye girme durumu olduğunda ona o beceriyi verebiliyor muyuz? Bunlar tarihten, coğrafyadan, takdirden, teşekkürden çok daha önemli. Kendini yönetebilmek, kendine güvenebilmek. Bu anlamda tabii iş biraz daha anne babaya düşüyor. Tabii gençlerde anne babamız maalesef yanlış yetiştirebiliyor. İyi niyetle yanlışlar yapabiliyorlar. Bununla birlikte ne olur? Oturun. O beğenmediğiniz, kınadığınız anne babalar yapmadığı şeyi yapın. Siz okuyun. Bir de şunu çok net dikkate alın sevgili gençler. Ne olursa olsun. Bakın ne olursa olsun arkanıza duracak hep iki kişi var. Anne babanız. Hep iki kişi var. Anne babanız. Bugün anne baban seni uyarmayacak. Bugün anne baban sana doğru yolu göstermeyecek. Kim gösterecek? Şu ayrımı çok iyi yapın lütfen. Bir tarafta anne baba diyor ki ders çalış. Arkadaş diyor ki hadi okuldan kaçak. Anne baba diyor ki sigara içme. Arkadaş diyor ki hadi bir fırt çek. Anne baba diyor ki sakın kavgaya girme. Arkadaş diyor ki hadi kavgaya gidelim. Hangisi seni daha çok seviyor? Arkadaşın mı? Anne baban mı? Maalesef arkadaşı zannedip arkasından gidip hayatından bile olan gençlerimiz oldu. Onun için düşünme becerisi. Bunu geliştirin.